Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Antakya'dayım, Hatay'dayım. Hatay'a geldiğimiz belli olsun istedik. Dönerciye geldik. Hem de çok güzel bir dönerciye geldik. Keyfo Döner'in hemen önündeyiz, olay yerindeyiz. Buranın şöyle bir özelliği var. Ekmek dışında her şeyi kendileri yapıyorlar. Şimdi ustamla içeride sizi tanıştıracağım. Ama ondan önce ne diyoruz? Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Ayhan ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl işler güçler?
İyi, çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Hatay'a geldik, yanındayız.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Mutluyuz. Eline koluna sağlık. Döneri kesmeye başlamışsın.
Evet.
Güzel bir but oranı var. Şöyle aralarda belli.
Evet. Evet, tabii ki.
Şimdi istersen abi müşterilerini hazırlıyorsun. Döneri nasıl yaptığını gösterelim.
Tabii ki.
Ekmekler burada. Sacda kızarıyor, geliyor.
Evet. Bu şekil.
Artı şekline getirilmiş iki tane lavaşın içerisine döner konuluyor.
Evet.
Ayhan Ustam'ın şurada güzel de sosu var. Ne var abi bu sosun içinde?
Şöyle bu domates salçası, bir de bizim özel baharatımız. Sosun içinde.
Ve kapatıyoruz.
Evet, şöyle şöyle.
Bu şekilde gidiyor. Şimdi ekmeklerin de şöyle içerisinde bir sos var. Onu da göstermek istiyorum. Hemen şöyle gösterelim.
Tabii ki. Şöyle.
Bunu nasıl yapıyorsunuz abi? Ne var bunun içinde?
Bunun içinde biber salçası, el yapımı biber salçası.
Böyle güneşte kurumuş salçalar, damlarda kurutulmuş.
Salçalar doğrudur, doğrudur. Bu de bizim el yapımı.
Tamam, bu da bu müşterinin. Bu da gitsin müşteriye.
Tabii ki.
Bir sonraki döner de benim olsun.
Tabii ki.
Şöyle tekrardan bir gösterelim. İçine isteyene patates kızartması, turşu, sos ve burada ne var abi?
Patates kızartması, salatalık turşusu. İsteğe bağlı samandağ biberi.
Samandağ biberi.
Acı, acı.
Şimdi bilmeyen olabilir. Samandağ buranın böyle denize sıfır bir ilçesi. Biz inşallah oraya da gideceğiz. Şöyle bir müşteriye giden dürümden hemen sonra bir tane de kendime full istiyorum abi ben.
Tabii ki.
İçerisinde her şey olsun. Özellikle de Samandağ biberi bol olsun.
Tabii ki.
Hatay'a geldik, yanalım.
Hoş geldiniz.
Ölçü bir kase.
Doğrudur. Bu 90 gram şurada var.
90 gram var mı?
Evet, mayonezsiz o. Var.
Tamam.
Evet.
Bu gidiyor.
Acısız sosu.
Ustam bu müşteriye giden. Şimdi ben senden şöyle güzel Samandağlı bir tane Samandağ biberli döner istiyorum.
Mesela gibi var. Tabii ki. Ahır.
Ekmekleri yine attık.
Tamam, şöyle.
Genelde çift lavaş gidiyor galiba.
Çift lavaş, 4 tane, evet.
Tamam, ben de çift lavaş istiyorum.
Tabii ki. Bu 2,5 koyacağız bunu.
Antakya dönerinin özelliği böyle ekmeğinin sacda olması ve soslu olması.
Evet, kesinlikle.
Tabii bir de olmazsa olmaz herkesin kendine ait şöyle bir sosu var.
Sos, el yapımı sos.
Tamamdır. Bizimkine geçebiliriz abi. Dostlar ben özellikle şunu istiyorum, Samandağ biberini. Madem Hatay'a geldik, bir Samandağ biberi yeriz.
Şöyle biraz daha yağlayan tavuk yağından koyalım biraz. Daha lezzetli olur.
Ustam yağladı ekmekleri.
Yine patates kızartması geliyor. Eller o kadar hızlı ki ustam, alışmışsınız artık.
Evet.
Fiyatları da öğrenebilir miyiz arada?
Fiyatlarımız 22 lira tavuk dönerin.
22 lira.
Evet.
90 gram tavuk var dedik içinde.
90 gram pişmiş tavuk, evet.
Tamamdır. Saat kaçta açılıyor? Kaçta kapanıyor burası?
Burası 9'da açıyor, yani saat 11 gibi hizmete giriyoruz. Yani servisimiz başlıyor.
Tamam, akşam 7'ye kadar.
7'ye kadar.
Bizim artık ekmek geliyor değil mi?
Tabii tabii.
Hadi bakalım.
En son
Şöyle leopar desenleri bir göstermek istiyorum ben. Şu mükemmel desenleri bir görün. Şöyle tekrardan göstereyim. Alalım artık ustam. Sabırsızlanıyoruz.
En son çıkan 2,5 ekmek. Mayonezi evet.
Patates geldi. Mayonez olsun. Sarımsak var mı mayonezde?
Hafif. El yapımı mayonez, yani hazır mayonezimiz yok.
Hafif. Tamam.
Bu çıktı değil mi?
İşte geldi. Bizim Samandağ biberimiz.
Evet. Tamam da biberi. En son çıkan neydi? 2,5 mayonezsiz.
Yine çift lavaş içerisinde mayonezli.
Evet, mayonez koyduk.
Ketçap kullanmıyorsunuz. Onun yerine sos.
Yok. Yok. Özel sos. Evet, aratmaz zaten.
Bu sosun içerisinde böyle defne yaprağı, tarçın gibi şeyler var mı ustam?
Yok, bizim özel yaptığımız bir baharat karışımı var. Onu kullanıyoruz.
Baharat karışımı var.
Evet.
Tamamdır.
Biz ondan kullanıyoruz.
Dürümü de bu şekilde sardık. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olasın.
Fiyatına ne demiştik ustam? Son bir kez daha söyleyelim.
Fiyatı 22 lira.
22 lira.
Evet, 90 gram tavuk var içinde.
Yanında bir de ayran alırsak 27 lira.
27 lira.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Biz müsaadenle tadıma geçiyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hadi bakalım dostlar, canlar, tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Antakya merkezde Ulucami'nin hemen arkasında Keyfo Döner'deyiz. Biz buraya Hatay Mekan Rehberi Zeki ile birlikte geldik. Zeki'nin de yüreğine sağlık diyorum. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Şimdi dönerin artık tadım zamanı. Buranın özelliği ekmeğin dışında hemen hemen her şeyi kendileri yapmaları. Burada gördüğünüz domates salçalı sosu Ayhan Ustam kendisi hazırlıyor. Sarımsaklı mayonezi de kendisi yapıyor. Burada turşuları var ve bir de yanına ayran istedik. Şimdi bunun fiyatını sordum içeride 22 TL dedi. Yalnız böyle yaklaştırdıkça var ya, konuşmadan <laughs> direkt ısırasım geliyor. İlk ısırığı sizler için biraz sonra alacağım. Yanındaki ayranla birlikte 27 TL fiyatı var. Müsaadenizle artık ilk lokmayı alıyorum. Bence geldiğimizde değmiş. Çünkü inanılmaz güzel bir koku var. Hemen o kokuyu açıklayacağım. Biber salçası, sürdükleri biber salçası anam babam usulü damlarda kurutulan salça. Ama sadece o salça değil, salçanın içerisine ekledikleri kekikle de bu ekmeğe hem güzel bir koku hem de güzel bir lezzet katmışlar. Ellerine kollarına sağlık.
Ayhan Ustam haklı. Sizi çok rahatsız eden, sarımsak yemem ben sarımsak yemeyeceğim diyenler için değil. Hafiften böyle az bir şey sarımsak aromalı mayonez yapmışlar. Hatta ondan da şöyle bir gösterelim. Olay bu. Misler gibi kokuyor. El yapımı mayonezleri seviyoruz. Doğru yere geldik. Doğru yerdeyiz. İnanılmaz lezzetli bir döner yiyorum. Hatay'a geldiğimiz belli oldu. Bol soslu, bol böyle mayonezli dönerleri seviyoruz. Sosu da şöyle gösterelim. Herkese bu şekilde sürahide sos bırakıyorlar masalara. Soslar burada domates salçası, ekmeğe sürülen biber, bu da domates salçası. Şöyle bundan da ekledik. Bunları da kendileri hazırlıyorlar. Yani dönerde ekmeğin dışında her şey burada kendi yaptıkları, kendi reçeteleri. Vallahi onları çok da böyle zorlamadım içerisinde ne var ne yok diye ama kekiği söylediler, salçaları söylediler. Bakalım böyle soslu nasıl olmuş. Bunu vermelerinin bir nedeni var. Bu gerçekten çok iyi yakışıyor. Şöyle. Burada döner saat 10.30-11 gibi hazır. Akşam saatlerine kadar, döner bitene kadar yapmaya devam ediyorlar. Ulucami'nin hemen arkası meclis. Buranın biliyorsunuz bir meclisi var. O meclise de, eski meclise de yürüyerek sadece 3-4 dakika.
Aynen, evet abi.
Hemen ulaşabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Şu leopar desenlerini görüyor musunuz? İşte Hatay'a gelmemizin asıl nedeni bu. 22 TL'ye inanılmaz lezzetli bir dürüm. Ayhan Usta'nın eline koluna sağlık. Biraz da tavuk eti hakkında konuşacağım. Ayhan Ustam but konusunda, but oranı konusunda biraz cömertçe davranmış. Yani sadece göğüsten oluşan bir döner yok burada. Gayet iyi. But oranı da var. But olan bir döner de zaten lezzetsiz olmuyor. Şöyle ayran istemiştik. Ayranı da açalım. İçecekler 5 lira. Aklınızda bulunsun. Şöyle biraz ferahladığımıza göre şundan da şöyle bir tane koyalım. Lavaş inanılmaz lezzetli ve yumuşacık pamuk gibi bir lavaş. İçerisindeki sadece belki tavuk döner size az gelebilir. O zaman 1,5 istersiniz. 1,5 istediğiniz zaman da 135 grama kadar et çıkabilir. Ben şu anda 90 gramlık klasik burada bir Antakya dönerini tercih ettim.
Zeki burası çok güzelmiş ya. Ben buraya bir daha gelirim.
Afiyetler olsun.
Buraya kesinlikle bir daha gelirim. Zeki yüreğine sağlık tekrardan.
Eyvallah.
Şöyle ben bir bırakayım. Ortaya da logoyu bırakayım. Tadım notları ailesine siz de katılmayı unutmayın canlar. Böyle iki tane video bıraktım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Güzel şehir Antakya'sız, Antakya'ya ait Antakya dönersiz kalmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Canlar, hoşça kalın.